Güneş sistemimizin uçsuz bucaksızlığında, gezegenlerin göksel balesinin ortasında, en küçük ve Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür bulunur. Bu küçük ama güçlü gezegen, Güneş'in etrafında hızlı bir şekilde döner ve her 88 dünya gününde bir turunu tamamlar. Güneş'in parlaklığıyla gizlenmiş olan Merkür, uzun zamandır gök bilimcileri ve yıldız gözlemcilerini büyülemiştir. Onun yüzeyini ve hareketlerini incelemek, bilim insanları için her zaman bir meydan okuma olmuştur. Genellikle yıldızımızın parıltısında gizlenen bu zor ulaşılabilir doğası, sadece cazibesini derinleştirerek onu çözülmeyi bekleyen göksel bir bilmece haline getirmiştir. Merkür'ün yüzeyi, çarpma kraterleri ve eski volkanik aktivitelerle doludur. Dünyaya yakınlığına rağmen Merkür, yüzyıllardır bir gizem olarak kalmıştır. Gözlemlenmesi zor olan bu gezegen, birçok sırrını hala korumaktadır. Küçük boyutu ve Güneş'e bu kadar yakın bir yerde gözlemlenmesinin zorlukları, onu çalışmak için zor bir konu haline getirmiştir. Ancak bu zorluklar bilim insanlarını daha da fazla araştırmaya teşvik etmiştir. Ancak uzay araştırmalarındaki son gelişmeler, gizlilik perdesini aralamamıza ve şaşırtıcı zıtlıklar ve anlatılmamış harikalar dünyasını ortaya çıkarmamıza olanak sağladı. Messenger ve BepiColombo gibi uzay misyonları, Merkür hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağladı. Gelin bu gizemli dünyaya bir yolculuğa çıkalım, sırlarını keşfedelim ve güneşle yıkanmış yüzeyinin altında gizlenen gizemleri çözelim. Kavurucu sıcaklıklarından, yüzeyindeki derin kraterlere kadar her şey bize anlatacak bir hikaye sunuyor. Şaşırtıcı derecede uzun günlerine ve gecelerine kadar, Merkür'ün her bir detayı onun ne kadar benzersiz bir gezegen olduğunu gösteriyor. Merkür, evrenimizin sınırsız harikalarının bir kanıtı olan aşırılıkların gezegenidir. Onun hakkında daha fazla bilgi edinmek sadece Güneş sistemimizi değil, aynı zamanda evrenin kendisini de daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Merkür, Güneş sistemimizde Güneş'e en yakın gezegen olarak benzersiz bir konuma sahiptir. Bu küçük, kayalık gezegen, Güneş sistemimizin en iç kısmında yer alır ve Güneş'e olan yakınlığı nedeniyle diğer gezegenlerden oldukça farklıdır. Yörüngesi, onu Güneş'in etrafında ortalama 58 milyon kilometre uzaklıkta taşıyan hızlı bir elipstir. Merkür'ün yörüngesi, diğer gezegenlerin yörüngelerinden daha eliptik olup, Güneş'e en yakın ve en uzak noktaları arasında büyük bir mesafe farkı vardır. Yıldızımıza olan bu yakınlık, Merkür'ün karakterinin çoğunu belirler, sıcaklığını, dönüşünü ve hatta görünümünü etkiler.
Güneşin yoğun radyasyonu Merkür'ün yüzeyini kavurur ve bu da gezegenin yüzeyinde belirgin izler bırakır. Nispeten istikrarlı ve ılıman bir iklimin tadını çıkaran dünyanın aksine Merkür, aşırı sıcaklık değişimleri yaşar. Gündüzleri yüzey sıcaklıkları kavurucu derecelere ulaşırken, geceleri bu sıcaklıklar dramatik bir şekilde düşer. 176 dünya günü süren uzun günlerinde yüzeydeki sıcaklıklar kavurucu 427 santigrat dereceye kadar çıkabilir. Bu aşırı sıcaklıklar, Merkür'ün yüzeyinde yaşamın var olmasını neredeyse imkansız kılar. Bununla birlikte, bu ıssız dünyaya gece çöktüğünde, ısıyı hapsetmek için önemli bir atmosferin olmaması, sıcaklıkların -183 santigrat dereceye kadar düşmesine neden olur. Bu aşırı sıcaklık düşüşleri, Merkür'ün yüzeyinde dramatik gece-gündüz döngüsü yaratır. Gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki bu keskin zıtlık, Merkür'ün güneşe yakınlığının varoluşunu şekillendirme yollarından sadece biridir. Bu sıcaklık farkları, gezegenin yüzeyinde büyük çatlaklar ve kraterler oluşturur. Hızlı yörüngesi ve yavaş dönüşü, yüzyıllardır gökbilimcileri büyüleyen, ışık ve gölgenin benzersiz bir dansını, göksel bir vals yaratır. Merkür'ün bu eşsiz hareketleri, gezegenin yüzeyinde sürekli değişen bir ışık ve gölge oyunu yaratır. Bu da onu gözlemlemek için büyüleyici bir hedef haline getirir. Merkür, Güneş'e yakınlığıyla şekillenen, göksel bir cisim olan keskin zıtlıkların gezegenidir. Sadece Dünya'nın ayından biraz daha büyük olan küçük boyutu, şaşırtıcı bir yoğunluk dünyasını gizler. Aslında Merkür, Dünya'dan sonra Güneş sistemimizdeki en yoğun ikinci gezegendir. Bu yüksek yoğunluk, iç kısmının önemli bir bölümünü oluşturan büyük demir çekirdeğinin bir sonucudur. Merkür'ün yüzeyi, milyarlarca yıllık asteroid ve kuyruklu yıldız etkileriyle yaralanmış, ıssız ve acımasız bir manzaradır. Her boyutta krater yüzeyini çukurlaştırır, bazıları o kadar büyüktür ki tüm yarım kürelere hakim olurlar. Bu kraterler, Güneş sistemimizin şiddetli tarihinin, gezegenlerin uzay enkazından karşılaştığı sürekli bombardımanın bir hatırlatıcısıdır. Zorlu koşullarına rağmen Merkür, büyüleyici güzelliğe sahip bir dünyadır. Gri, kayalık yüzeyi, çarpışmalardan fırlatıldığı düşünülen parlak malzeme çizgileriyle noktalanmıştır. Işınlar olarak bilinen bu çizgiler, yüzlerce kilometre uzayarak karanlık uzay fonuna karşı çarpıcı bir görsel kontrast oluşturabilir.
Dördüncü bölüm, Merkür'ün sırları, beklenmeyeni ortaya çıkarmak. Görünüşte çorak ve ıssız doğasına rağmen Merkür, bu gizemli dünyaya ilişkin anlayışımıza meydan okuyan bir dizi sürprizi barındırıyor. Bu tür bir sürpriz, kutuplarında su buzunun varlığıdır. Radar gözlemleriyle yapılan bu keşif, iç güneş sisteminin kavurucu sıcaklığında bile buz ceplerinin milyarlarca yıl hayatta kalabileceğini gösteriyor. Bir diğer beklenmedik bulgu ise zayıf bir manyetik alanın varlığıdır. Dünyanın manyetik alanından önemli ölçüde zayıf olmasına rağmen Merkür'ün manyetik alanı hala bilim insanları için bir bilmecedir. Gezegenin yavaş dönüşü ve büyük, kısmen erimiş demir çekirdeği tarafından üretildiği düşünülmektedir. Bununla birlikte bunun gerçekleştiği kesin mekanizma devam eden araştırmaların konusudur. Bu keşifler, Merkür'ün sürekli keşfinin önemini vurgulamaktadır. Bu gizemli dünyaya yapılan her görev, varsayımlarımıza meydan okuyan ve Güneş sistemimizdeki gezegenlerin çeşitliliği ve karmaşıklığı hakkındaki anlayışımızı genişleten yeni sırları ortaya çıkarıyor. 5. Bölüm, Kozmosun kilidini açmak, Merkür'ün uzay araştırmalarındaki rolü. Merkür uzak ve acımasız bir dünya gibi görünse de incelenmesi Güneş sistemini ve ötesini anlamamız için büyük önem taşımaktadır. Bu küçük ve sıcak gezegen, Güneş sistemimizin en içteki üyesi olarak birçok sır barındırır ve bu sırlar bilim insanları için büyük bir merak konusudur. En içteki gezegen olan Merkür, yoğun güneş radyasyonunun etkilerini ve erken güneş sistemindeki gezegen oluşumunun dinamiklerini incelemek için benzersiz bir laboratuvar sağlar. Güneşe bu kadar yakın olması, onu güneş rüzgarları ve radyasyonun doğrudan etkilerini gözlemlemek için ideal bir konuma getirir. Dahası, Merkür'ün büyük demir çekirdeği ve zayıf manyetik alanı gibi alışılmadık özellikleri, karasal gezegenlerin oluşumu ve evrimi hakkında değerli bilgiler sunmaktadır. Bu özellikler, gezegenin iç yapısı ve manyetik alanının nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı olur. Merkür'ü inceleyerek, kendi gezegenimizi şekillendiren süreçleri ve dünyada yaşamın ortaya çıkmasına yol açan koşulları daha iyi anlayabiliriz. Merkür'ün yüzeyindeki jeolojik oluşumlar, dünyadaki benzer süreçlerle karşılaştırıldığında gezegenimizin tarihine dair ipuçları sunar. Dahası Merkür'ün Güneş'e yakınlığı, onu Einstein'ın genel görelilik teorisini test etmek için ideal bir konum haline getiriyor. Güneş'in güçlü yerçekimi alanı, Merkür'ün yörüngesini etkileyerek uzay zamanın eğriliğini gözlemlememize olanak tanır. Gezegenin yörüngesi, Newton fiziğinden küçük sapmalar sergiler ve bu da Güneş'in yerçekiminin neden olduğu uzay zaman eğriliği ile açıklanabilir. Bu sapmalar Einstein'ın teorisinin doğruluğunu test etmek için önemli veriler sağlar.
Bilim insanları bu sapmaları hassas bir şekilde ölçerek Einstein'ın teorisini daha fazla doğrulayabilir ve temel fizik yasaları hakkındaki anlayışımızı geliştirebilirler. Merkür'ün yörüngesindeki bu küçük sapmalar evrenin işleyişine dair daha derin bir anlayış kazanmamıza yardımcı olur ve gelecekteki uzay araştırmaları için önemli bir temel oluşturur. Boşluktaki yankılar, kalıcı gizemler ve gelecekteki karşılaşmalar. Merkür'ü anlamada kaydedilen önemli adımlara rağmen birçok gizem çözülmeden kalmaktadır. Su buzunun kökeni, çekirdeğinin tam bileşimi ve zayıf manyetik alanının arkasındaki mekanizmalar, bilim insanlarının ilgisini çekmeye devam eden sorulardan sadece birkaçı. Avrupa Uzay Ajansı'nın Bepi Colombo görevi gibi Merkür'e yapılacak gelecekteki görevler, bu gizemlere daha fazla ışık tutmayı vaat ediyor. Gelişmiş cihazlarla donatılmış Bepi Colombo, Merkür'ün yüzeyi, bileşimi ve manyetik alanı hakkında eşi görülmemiş ayrıntılar sağlayacak ve bu gizemli dünyanın daha eksiksiz bir şekilde anlaşılmasının yolunu açacak. Kozmosu keşfetmeye devam ederken, Merkür şüphesiz hayranlık ve bilimsel araştırmanın hedefi olmaya devam edecek. Güneş'e yakınlığı, alışılmadık özellikleri ve Güneş sistemimizin oluşumu ve evrimiyle ilgili sırların kilidini açma potansiyeli, onu gelecekteki keşifler için ilgi çekici bir hedef haline getiriyor.